AĞIRSAĞLAM laboratuvarlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Testosteron hormonu hem erkek hem de kadınlar için çok önemli. Hayatı dolu dolu yaşayabilmemiz için testosteronu optimize etmeye çalışmalıyız. Fakat bu konuda doğru bilinen birçok yanlış var. Bu videoda sizlere bunları özetleyeceğim. Bu videoyu dört aşamada irdeleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce testosteron eksikliğini araştıracağız. Yani eksikliğine sebep olan sebepler nelerdir? Eksik olduğumu nasıl anlarım, fazla olduğunu nasıl anlarım gibi noktalar. İkinci bölümde doğal olarak testosteron seviyemizi artırmamız için antrenman, beslenme, supplement, uyku, stres ne gerekiyorsa onları inceleyeceğiz. Üçüncü bölümde testosteron hormonunun antrenman performansına ve kas gelişimine etkisini inceleyeceğiz. Bu konuda doğru bilinen birçok yanlış var. Yani spor salonuna giden insanları en fazla ilgilendiren kısım orası. Dördüncü olarak da bütün bunları pratik tavsiyelerle beraber özetleyeceğiz. Eğer hiç vaktiniz yoksa direkt dördüncü bölümü inceleyebilirsiniz. Başlamadan önce bir noktaya vurgu yapmak istiyorum arkadaşlar. AĞIRSAĞLAM ya da AĞIRSAĞLAM Labs'teki içerikler öyle sıradan içerikler değil. Biz burada ciddi literatür taramaları ve bunları aramızda tartışarak sizlere sunmak için ciddi e, emek harcıyoruz. Beni üzen şeylerden bir tanesi kaliteli içerikleri insanların böyle görmezden gelmeleri. Bence bunları daha da ciddiyetle takip edin AĞIRSAĞLAM laboratuvarlarını. Hakikaten şöyle dünyaya baktığımız zaman güzel içerikler var burada. Size yüksek testosteronun hayatınıza katkısı gibi katkısı olur doğru bilginin arkadaşlar. Dolayısıyla bizden bir like'ı da esirgemeyin ama en önemlisi bilgi kaynaklarınızı iyi seçin. Bunun için de size examine nokta com'dan e, bahsedebilirim arkadaşlar. Bu videodaki supplement kısmında da oradan yararlandık. Genel olarak da examine nokta com'dan yararlanarak supplement içeriklerimizi oluşturuyoruz. Bizden de bazı uzmanlar oraya gidip e, ücretli içeriklere abone oluyorlarmış. Bize teşekkür ettiler. Biz de size teşekkür ediyoruz. Bu bir sponsor paylaşımı değil arkadaşlar. Profesyonelseniz, uzmansanız, diyetisyenseniz, doktorsanız examine nokta com'dan güncel bilimsel raporları inceleyebilirsiniz. Sıradan vatandaşlar AĞIRSAĞLAM laboratuvarlarını takip edebilirsiniz. Şimdi başlayalım. İlk olarak testosteron eksikliğinden bahsedelim arkadaşlar. Birçok insanın bu kelimeyle tanışması zaten testosteron eksikliğine sahip olduğunu fark etmesiyle oluyor. Genç ve aktif bireylerde, sporcularda bu tabii ki daha az rastlansa da yine de rastlanabiliyor. Testosteron eksikliğinin belirtileri nelerdir? Düşük libidoyu buna başta gösterebiliriz. Bu da sperm kalitesinin düşmesiyle ya da ereksiyon bozukluklarıyla erkeklerde kendisini gösterebilir. İskelet kas sisteminde kemiklerin zayıflaması, kas gücünün, dirayetinin azalması yine testosteron düşüklüğünü bize ifade edebilir. Yağ yakımının zor olması, vücut yağlanmasının artması yine testosteronun düşük olduğunu bize ifade edebilir. Bunun yanında psikolojik faktörler de, yani hayattan beklentimizin olmaması, depresyon halinde olmamız, Kendimizi iyi hissetmememiz yine düşük testosteronla da alakalı olabilir. Öte yandan testosteronun yüksek olduğunu gösteren de bazı işaretler vardır. Bunlar da kabaca tam tersi diyebiliriz. Yani cinsel isteğin, libidonun gerçekten çok yüksek olması, kas kuvvetinin, gücünün yüksek olması, kaslarımızın dolu dolu hissettirmesi, yağ kütlesinin azalması ve yağ tutmanın zorlaşması, vücudun genel olarak daha yağsız devam etmesi. Bunun yanında bir takım psikolojik negatif de diyebileceğimiz noktaları da var arkadaşlar. Yüksek agresyon, sinirlilik hali, bir asabiyet, yüksek enerji ve taşkınlık hali. Bu tabii ki pozitif de olabilir, bizim hayatımızda destekleyebilir de. Negatife de götürebilir. Çünkü burada yüksek testosterondan bahsediyoruz ve zararları da olabilir. Yüksek tansiyon, kolesterolde dengesizlikler ve ciltte görünebilecek bazı şeyler, işte sivilce olabilir, bu saç dökülmesi olabilir. Bunlar da yine yüksek testosteronla kısmen ilişkisi olan faktörlerdir. Her ne kadar biz genellikle toplumda testosteronun yüksekliğini iyi bir şey gibi anlatsak da bu bir takım problemlere de sebep olabilir arkadaşlar. Özellikle de süper fizyolojik seviyelerde testosteron yüksekliği, bu da genelde doping kullanımıyla vesaire olacak bir faktördür. Bize zarar da verebilir. Testosteron seviyemizin düşüklüğü ya da yüksekliği yalnızca bu semptomlarla değerlendirilemez. Bunun için kan testi yapabiliriz. Kan testimizin sonucu olarak erkeklerde iki yüz yetmiş üç yüz ila bin bin iki yüz arasında, yani ortalama altı yüz elli yedi yüz seviyelerinde testosteron çıkar. Buna bakarak doktorun da sizin semptomlarınızı dinleyerek bir kanaate varması lazım. Bu kadınlarda da on beş ila yetmiş arasındadır. Burada tabii kendimizi başkalarıyla kıyaslamak doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Çünkü bu testosteron seviyelerini bir başka insanla kıyasladığımızda doğru sonuca varamayabiliriz. Yani bizim testosteron seviyemiz gayet verimli olur. Hayatımızda hiçbir semptom görmeyiz negatif manada. Her şey yolundadır. Kas geliştiririz iyi bir şekilde. Ve testosteron seviyemiz buradaki değerlere göre biraz düşük görünebilir başkalarına kıyasla. Ya da bunun tam tersi olabilir. Yani testosteron seviyemizin düşüklüğü konusunda hemen endişelenmemize gerek yoktur arkadaşlar. E, fakat bunları takip etmek ve ani düşüş ve çıkışları e, izlemek faydalı olacaktır. Peki testosteron seviyesinin düşüklüğüyle alakalı olan faktörler nelerdir? Bunlardan en bariz olanı tabii ki yaştır. Bir insanın bu infografikte de görebileceğiniz üzere on sekiz yaşında ortalama testosteron seviyesi en yukarıdadır. Sonra yaşımız ilerledikçe bu testosteron seviyesi doğal olarak azalışa geçer. otuz yaşından itibaren ciddi bir şekilde düşmeye başlarken kırk yaşından sonra erkekler genelde testosteronla alakalı problemleri daha çok görürler. İkinci bir nokta diyabet, kan şekeri dengesizlikleri, obezite gibi faktörler bizim testosteron seviyemizle negatif bir şekilde ilişkilidir. Kilo verdikçe veya yağ oranımızı düşürdükçe doğal yollarla tabii ki bu testosteron seviyesinde doğal bir artış gözlemleriz. Bir diğer nokta kötü beslenme, yetersiz beslenme, yetersiz yağ ve protein almak tabii ki testosteron seviyesiyle de ilişkili olabilir. Bunu zaten birazdan daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bir de testosteron seviyesinin dalgalanmasına sebep olan faktörler var. Geçici süre stres altında olabiliriz. Yeterince uyumamış olabiliriz. Kaygılanıyor olabiliriz hayatımıza dair. Yani hayatta geçtiğimiz bazı süreçler bizim testosteron seviyemizin dalgalanmasına sebep olabilir. Yüksek alkol tüketimi testosteronun düşük olmasıyla ilişkilidir. Bazı çevresel faktörler de örneğin yediğimiz içtiğimiz gıdalardaki hormonlar, ilaçlar ve plastik kullanımı da B P A birçoğumuzun bildiği gibi testosteron seviyesiyle doğrudan ilişkilidir. Bunlara dikkat etmek de önemli olabilir. Ve tabii ki cinsel aktivitenin dengesizliği de yine testosteron seviyesini etkileyebilir. Bunlar dalgalanabilen faktörlerdir. Burada saydığım faktörlerden bazıları örneğin yaş gibi tabii ki değiştirebileceğimiz, elde tutabileceğimiz bir şey değildir. Fakat kötü beslenme, iyi beslenme ve hayat düzeni bizim değiştirebileceğimiz faktörlerdendir. Şimdi beslenme ile antrenmanla bunu nasıl yükseltebiliriz? Bunları inceleyelim. Doğal yollardan testosteron seviyesini artırmak için inceleyeceğimiz birkaç madde var arkadaşlar. Bunlardan birincisi egzersiz, spor, ağırlık çalışma. İkincisi sağlıklı beslenme, yeterli beslenme. Üçüncüsü supplementler, vitamin, mineral takviyeleri. İyi bir beslenmenin üzerine de testosteronla ilişkili olabilir. Bir sonraki faktör uyku. Doğrudan hayatımızdaki birçok noktayla ilişkilidir. Ve tabii ki stres, kendimiz hakkında ne düşündüğümüz, yani daha çok psikolojik faktörler de testosteronla ilişkilidir. Her birine özet şeklinde bakalım. İlk olarak egzersiz. Elbette birçoğumuzun doğal olarak düşünebileceği gibi hareketli olan insanlar, ağırlık çalışan insanlar, güçlü kuvvetli insanların testosteron seviyeleri yüksektir. Birçok insan burada önemli bir noktayı kaçırıyor. Biz antrenman yaptıktan sonra özellikle de yüksek ağırlıklarla ya da yüksek eforda, örneğin beş saat boyunca yürümek yerine on beş dakika boyunca hızlı bir şekilde koştuğumuzda yoğun bir şekilde testosteron, growth hormonu salgılarız. Fakat bunların etkisi çok geçicidir ve bunun bize doğrudan testosteron seviyemizi artırma noktasında pek bir faydası olmaz. Yine de düzenli egzersiz yaptığımız zaman hayat şartlarımız da biraz daha iyileştiği, kilomuzu daha iyi kontrol edebildiğimiz, kendimiz hakkında iyi hissettiğimiz için testosteron seviyemiz yükselmeye meyillidir. Spor, uyku, beslenme birçok noktayla doğrudan ilişkili olan ve kendi içerisinde de bir ilişki barındıran faktörlerdir. Örneğin biz iyi bir şekilde egzersiz yaparsak muhtemelen uykularımız da rayına oturacaktır. Dolayısıyla sporu ne bir hap gibi göreceğiz. Ben işte egzersiz yapmaya başladım ve bir anda testosteron seviyem çok yükseldi, hayatım inanılmaz gitti diye düşünmemiz de doğru olmaz. Fakat e, antrenmandan sonra artan hormonlar zaten bir şey ifade etmiyor. O zaman testosteron için egzersiz yapmaya gerek yok. Ben o evde oturayım demek de doğru olmaz.
Diğer faktör beslenme. Beslenmenin tabii ki testosteronla doğrudan ilişkisi var. Yetersiz yağ almak, yetersiz protein almak bizim testosteron seviyelerimizi düşürebilir. Ancak insanların genelde konuştuğu şeylerin aksine herhangi bir diyet tipi, örneğin vegan beslenmek çok iyidir, sağlık açısından çok verimlidir, testosteronu da yükseltir. Ya da et yemek çok iyidir, et yiyen karnivor insanlar testosteronu yüksek insanlardır gibi önermelerde pek bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Yine olaya böyle bir ya da sıfır gibi bakmamamız gerektiğini burada vurgulamış olayım. İnsanlar bir de soya, işlenmiş besinler gibi e, tırnak içerisinde kötü gıdaların östrojeni artırdığı, testosteronu baskıladığı, erkekliği düşürdüğünü de iddia edebiliyorlar. Bunun da doğrudan inanılmaz bir katkısı yok. Küçük de olsa e, akla yatkın noktaları var. Araştırmalar da bunu destekliyor. Fakat normal şartlar altında dengeli bir diyet içerisinde hayat şartlarımız genel olarak düzgünken yiyeceğimiz bir miktar soyanın veya soya protein e, tozunun bizim testosteron ve östrojen seviyelerimizde anormal bir değişikliğe sebep olacağını düşünmek doğru değildir arkadaşlar. Genel olarak iyi bir şekilde besleneceğiz. Bazı arkadaşlar diyet yapıyorum diye çok az kalori alıyorlar ve çok az yağ alıyorlar. Çünkü yağ almak yağımızı artırır diye düşünebiliyorlar. Özellikle bir on sene önce bu çok popüler bir fikirdi. Fakat bu doğru değil arkadaşlar. Yani biz normal şartlar altında normal bir kalori açığıyla beslensek yüksek kalori açığından veya işte yağı komple baskılamaktan çok daha iyi yağ yakımı sonuçları da alırız. Vücudumuzu mantıksız bir diyetle zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Normal sağlıklı beslenelim, testosteron için yeterlidir. Supplementlere geldiğimizde birçok farklı iddia ile karşılaşıyoruz. Testosteron booster diye bir supplement türü var zaten ve bunun altında baya baya uzun listelenebilecek supplementler var. Fakat ben burada size etkisi olan birkaç tane olduğunu söylemeliyim ve onları listeleyeyim. Bunlardan birincisi ashwagandha. Geçenlerde bununla alakalı bir video çekmiştik. Ashwagandha da mucizevi bir şekilde sizin düşük testosteron seviyenizi yükseltmez veya normal testosteron seviyenizi über süper bir noktaya götürüp size inanılmaz kas kütlesi eklemez. Fakat günde ortalama altı yüz miligram ve üzerinde ashwagandha takviyesi yaptığınız zaman testosteronunuzda bir iyileşme gözlemleyebilirsiniz. Buradaki sıkıntı ne? <laughs> Ashwagandha ülkemizde e, satılmıyor. Galiba yasaklı madde olarak değerlendirilebiliyor veya başka politik bir sebep de olabilir. Dolayısıyla ashwagandha burada bulunmuyor. Yurt dışına giden, Avrupa'ya, Amerika'ya giden arkadaşlar getirebiliyorlar. Bazıları satıyordu ama çok yüksek fiyatlardan satıyor e, bulunmadığı için. Yani böyle bir şey yapmanızı ben tavsiye etmem. İnanılmaz bir değişiklik olmayacaktır. Fakat ashwagandha incelememizi detaylı bir şekilde izlemeniz de faydalı olabilir eğer bu supplementi merak ediyorsanız. En etkilisi buydu. İkincisi çinko. Çinko eksikliği doğrudan testosteron seviyesinin düşmesine sebep olabilir. Bu yüzden çinko içeren besinlerden beslenmek, Google'da bunları öğrenebilirsiniz. Uzatmaya gerek yok. Veya çinko takviyesi almak faydalı olacaktır. Doğrudan çinko takviyesi almanızı da ben tavsiye ederim arkadaşlar. on beş miligram otuz miligram arası bir çinko takviyesi yapabilirsiniz. Tabii ki kan tahlillerinize bakarak bunu daha tutarlı bir şekilde yapmanızı da tavsiye ederim. Ancak biz genel olarak insanlara çinko ve magnezyum takviyesi almalarını öneriyoruz birçok sporcuya veya normal sedanter bireylere de. Çünkü genelde bunların bir miktar daha fazla olması hayatımıza katkıda bulunuyor. Multivitaminlerin içerisinde de bulunabiliyor fakat orada daha az dozda ve kalitesiz olabiliyor. Bu yüzden bir Z M A takviyesi yapmanızı veya doğrudan çinko almanızı tavsiye ederim. protein ocean nokta com'dan bu alışverişi yapabilirsiniz ve AĞIRSAĞLAM kodunu kullandığınız zaman da ekstra indirimle karşılaşabilirsiniz. Şunu belirtmeliyim, Z M A takviyesi testosteronu artırabilir fakat çinko, magnezyum ve B altıdan oluşuyor Z M A. Burada çinko testosteronla ilişkilidir. Magnezyum üzerinde yapılan çalışmalarda böyle bir bulguya rastlanmamış. Konumuz çinko ile alakalı. Magnezyumu da ayrıca tavsiye ederim, o başka bir hikaye. Bir sonraki takviyemiz D vitamini, özellikle de D üç vitamini. D üç vitamini bence herkes tarafından alınmalı. Özellikle de kış aylarında güneşi çok az gördüğümüz zamanlarda. Bunu yüksek dozda da alabilirsiniz. Tabii ki bir doktor kontrolünde yüksek dozlara çıkın. Fakat, e, çok öyle elinizi korkak alıştırmanıza gerek yok. D vitamininin son yapılan çalışmalarda eskisi kadar testosteronla ilişkili olmayabileceği konuşuluyor. Fakat yine de D vitamininin hem testosterona hem sizin kendinizi nasıl hissettiğinizle ve birçok noktada da, e, doğrudan ilişkisi var arkadaşlar. Testosteron eksikliği noktasında D vitamini takviyesini kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer supplement kreatin var. Kreatin antrenman performansını artıran önemli bir supplementtir. Çok da faydalıdır ve fiyatı da uygundur. Herkese tavsiye ederim antrenman yapanlara. Fakat kreatinin doğrudan testosteron artışıyla alakası o kadar da yok arkadaşlar. Yani yapılan çalışmalarda, özellikle eski çalışmalarda kreatin alan sporcuların testosteronunun daha yüksek olduğu gibi bir sonuçla karşılaşılmış. Fakat e, testosteronu artırmak için kreatin alacaksınız diye bir sonuca varmamız buradan zordur. Genel olarak antrenman parametreleri iyileştiği için testosteron seviyeleri iyileşmiştir diye düşünüyorum. Peki testosteron boosterlar ne kadar etkili? Arkadaşlar maalesef testosteron artırıcı supplement diye satılan e, supplementler veya bazı bitkisel e, otlar, ki genelde supplementler zaten onlar, çok etkili değil. Bunlar sizin libidonuzu artırabilir, kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Fakat testosteron seviyesinde bir e, ilişkiye rastlanmamış. Bunun çok türevi var. Yani birçok arkadaş da bize soruyor. Türkesteronu var, Tribulus terrestris'i var. Yani birçok e, farklı maddeyi de bunun altına koyabiliriz. Fakat testosteronu artıracak supplementler az önce söylediğim gibi Biraz ashwagandha, eksikliğiniz varsa da çinko, onun dışındaki faktörler o kadar etkili değil maalesef. Tabii yeterince yağdan beslenmiyorsanız omega üç yağ asitleri veya genel olarak kaliteli proteinleri almak vesaire, bu durumda protein tozu almak da sizin testosteronunuza yardımcı olabilir. Dediğim gibi bunlar dolaylı yöntemler. Doğrudan supplementi iyi bir beslenmenin üzerine ekleyeceğiniz zaman burada hiyerarşik olarak listeledim zaten. Uyku ve stresi inceleyeceğimiz zaman arkadaşlar burada çok önemli ve insanların atladığı noktalar var. Çünkü modern insan özellikle de metropollerde uyumuyor. Çok fazla ışık altında ve bu ışıklar sadece video çekmek için kullanılmıyor. Genelde hayatımızı bunlarla geçiriyoruz. Mavi ışıklar uykumuzu dağıtıyor. Gün içerisinde özellikle de hafta içleri çoğu beyaz yakalı çalışan gece ikide yatıyor, sabah beş buçukta altıda kalkıyor işine gidebilmek için. Böyle bir hayat tarzıyla testosteron seviyenizi optimize etmeniz de mümkün değil arkadaşlar. Ve genel olarak hayatımız stresli, özellikle de büyük şehirlerde trafik içerisinde bekleyen, e, akşam eve yetişme kaygısı bulunan veya finansal dertlerle dertlenen bir insanın o sıkışıklık içerisindeki sadece kalabalık içerisinde olmak bile bir stres faktörüdür. Böyle stresli bir insanın testosteron seviyesinin iyi olması pek mümkün değildir arkadaşlar. Bu yüzden kendimize bir kaçış bulmamız gerekecektir. Bunlardan en önemlisi tabii ki uykudur. Gün içerisinde sekiz saat ve sporcuysanız bunun da üzerinde dokuz saat, on saat uyumak hayatımıza yapabileceğimiz en iyi katkıdır arkadaşlar. Düzenli egzersiz bizim rahat uyumamızı sağlar. Uykuyla alakalı tabii başka bir e, videomuz var. Kartlardan onu gidip izleyebilirsiniz. E, fakat ben burada kısaca değiniyorum. Uyku hem stres seviyemizi azaltır, hem antrenman performansımızı artırır, hem testosteronumuzu optimize eder, yağ yakımını kolaylaştırır. Bütün bunlar uykunun marifetidir ve çok önemlidir. Ve çok az insan bunu konuşuyor. Özellikle de Türkçe konuşan insanlar arasında çok azı bunu konuşuyor. Stres yine dediğim gibi arkadaşlar hayatımızda stresi yönetebilecek kaçışlar bulmamız gerekiyor. Bu tabii ki egzersiz olabilir ve yapılan çalışmalara göre de en iyi stresten kaçınma metodu egzersiz yapmaktır. Fakat biraz kişisel de olabilir arkadaşlar. Örneğin bizi aşağı çeken bir ortamdan uzak durmaya çalışmak. Yani kötü arkadaşlarımız varsa onlardan uzaklaşmak. Akşam arkadaşlarımızla oturup böyle yüksek miktarlarda alkol alıyorsak bu hayat tarzından geçip evimize gidip böyle rahat bir şekilde uyumak. Yoga'dan hoşlanıyorsanız yoga yapmak, meditasyondan hoşlanıyorsanız meditasyon yapmak ve tabii ki dediğim yine aynı kapıya çıkacağız ama ağır sağlam basmak bizim stresten uzak durmamız için çok iyi metotlardır arkadaşlar. Hayat tarzımızdaki geliştirmeler, bunun üzerine psikolojik olarak odaklandığımız, bizi stresten koruyan amaçlarımızın olması, örneğin bir e, hedefimizin olması, iyi bir pozitif bir çevremizin olması, kendimiz hakkında iyi hissetmemize sebep olacaktır. Ve tabii ki hormonlarımızı da optimize ederken önemlidir arkadaşlar. Bizim hayatta bir misyonumuz yoksa, hırsımız yoksa, pozitif manada bunu söylüyorum, Zaten testosteronu artıracak davranışları yapmamıza da ya da testosteronu azaltacak davranışlardan kaçmamıza da bir sebep yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar bunu böyle holistik üç boyutlu düşündüğümüz zaman kendimiz hakkında nasıl hissettiğimiz, hayatta bir amacımızın olması da testosteron için önemlidir arkadaşlar. Bilgelik yolu, ustalık yolu bizi daha da hayatta canlı tutar. Bakın mesela politikacılara çok yaşlansalar da hep diri duruyorlar. Niye? Hayata dair bir amaçları var. Öyle hemen bırakmıyorlar hayatı. Bu psikolojik olarak önemlidir arkadaşlar.
Hi, perhaps you recognize me. It's your favorite president.
Gel gelelim üçüncü bölüme. Testosteron kas geliştirmeyle ve performansla ne kadar ilişkili? Bu da yine insanlar bazı şeyleri gereğinden fazla abartıyorlar. Kas geliştirme noktasında istediği sonuçları alamayan birisi çok rahat bir şekilde demek ki benim doğal olarak testosteron seviyelerim düşük diye pes edebiliyor. Fakat bunun doğrudan pek bir ilişkisi yok arkadaşlar. Bu konuda tabii çok fazla çalışma var. Ben burada size e, özetleyeceğim. Birincisi, antrenman yaptığınız diye antrenmandan sonra artan hormonlarınız sizin daha fazla kas geliştirmenize vesaire sebep olmaz. Zaten bu e, belli sınırlı zaman dilimi içerisinde uygulanabilecek stratejiler veya taktikler bizim genel olarak antrenman performansımız, gücümüz, hızımız, kas kütlemiz konusunda pek bir şey söylemez. Benzer şekilde testosteron seviyemizin doğal olarak biraz düşük olması da ama böyle çok düşük değil, ortalamanın biraz altında olması da bizim kötü kas geliştireceğimiz anlamına gelmez. Belirttiğim gibi testosteronun bir kişideki tezahürüyle başka bir kişideki tezahürü farklı olabilir. Fakat muhtemelen aynı kişi testosteron seviyesini yükseltirse antrenmandan alacağı sonuçlar daha iyi olmaya meyillidir arkadaşlar. Burada tabii önemli bir nokta var. Bizim doğal olarak testosteron seviyemizi artırmamız inanılmaz kas gelişimi sonuçları vermez. Daha ziyade dışarıdan alınan hormonlar bile, yani doping iğneleri bile, steroidler bile normal testosteron seviyesinin doğal sınırın bir buçuk iki kat üzerinde olursa ekstra bir fayda göstermeye, ibreyi oynatmaya başlıyor. Dolayısıyla eğer bir testosteron düşüklüğü semptomlarına sahip değilseniz, her şey normal yolundaysa, testosteron seviyeniz de ortalama, ortalamanın biraz altı, biraz üstü ise bunu daha da artırmak için e, çaba göstermek sizin hayatınızı iyileştirebilir, libidonuzu artırabilir, her şey güzel olabilir. Fakat daha çok kas kütlesi eklemenizi sağlamaz. Çünkü testosteron kas geliştirme ve kas gücü ortaya koyma noktasında ana determinant değildir. Önemli bir faktördür fakat ana faktör değildir. Sonuç olarak testosteron bizim hayatımızda çok önemlidir. Başta belirttiğimiz gibi birçok faktörle doğrudan ilişkilidir. Antrenman performansı için de aynısı geçerlidir. Ana faktör olması da yine önemli bir faktördür. Sadece erkek için değil, kadın için de aynı şekilde önemli bir noktadır. Bunu optimize edebilmek için şimdi birkaç maddeyi listeleyelim. Siz de bunlara böyle bir checklist olarak bakın ve optimize edebileceğiniz şeyler varsa onların peşine düşün derim arkadaşlar. Birinci faktör genel olarak hayat düzenimizin Dağınık olmaması lazım arkadaşlar. Hayata dair psikolojik olarak, mental olarak bir amacımızın olması, kendimiz hakkında iyi hissedeceğimiz, başarılı hissedebileceğimiz bir düzenimizin, rutin ve ritüellerimizin olması önemlidir. İkinci faktör, kötü beslenme, çok fazla alkol alma, sigara tüketmek, dengesiz diyetler, çok düşük yağ, çok düşük protein veya çok fazla işlenmiş besin tüketmek bizim testosteron seviyemizi optimize etmeyi zorlaştıracaktır arkadaşlar. Üçüncü faktör, eğer hayatımızda bir hareket yoksa bu hareketi hayatımıza katarak hem az önce bahsettiğim noktalarda antrenmanı, uykuyu, beslenmeyi, düzeni rayına koyarız. Hem de doğrudan kas kütlemizi geliştirdiğimiz için testosteronu artırmaya, biraz daha yükseltmeye meylederiz. Endişe, stres, kaygı, kendimiz hakkında kötü hissetme antrenmanla birebir çözülür arkadaşlar. Bu işin lokomotifi antrenmandır. Bakın, eğer AĞIRSAĞLAM'la yeni tanışıyorsanız, testosteron izliyorsanız hepinize antrenman yapmanızı tavsiye ederim. Bunu yaptığınızda diğerleri daha rahat gelecektir. Bu yüzden lokomotif diyorum. Bir diğer faktör, dördüncüsü uyku. Uyku hijyenine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunun için dediğim gibi uyku videomuz zaten kartlarda, onu bir inceleyin. Bunu rayına koyarsanız birçok nokta yine pozitif bir şekilde ilerleyecektir. İnsanlar uykunun önemini görmezden geldikleri için erken yaşlanıyorlar ve kilo alıyorlar maalesef. Beşinci faktör, vitamin mineral eksikliklerimizi kontrol edeceğiz. Özellikle çinko, D vitamini gibi eksiklikler testosteronla ilişkili olabilir. Bunları takviye edeceğiz. Eğer imkanımız, şartlarımız varsa da ashwagandha ismindeki supplementi de kullanabiliriz. Bu Türkiye'de bulunmadığı için imkandan, şarttan bahsediyorum. Öteki türlü çok pahalı olan bir şey değil. Bir diğer nokta tabii ki vücut ağırlığımız, kilomuz ve yağ oranımız önemli. Yine diğer faktörlerle ilişkili bu. Fakat muhakkak kilo kontrolümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Böyle abartı bir şekilde, örneğin erkeklerde yüzde yirmi, kadınlarda da yüzde yirmi beş yirmi altı üzerinde yağ oranları bize alarm vermeli. Bunun altına düşmeye çalışmalıyız. Yağ oranınızı da ağırsağlam nokta com'dan rahat bir şekilde e, ölçebilirsiniz arkadaşlar. Güvenilir bir şekilde. Son olarak çevresel faktörler de kısmen de olsa önemli arkadaşlar. Yediğimiz içtiğimiz kapta, kaçakta, bardakta plastik ve B P A olmamasına dikkat edersek faydalı olabilir. Doğal beslenmeye çalışırsak, çevremizdeki faktörler, dokunduğumuz, yattığımız, kalktığımız çevrede daha doğal materyaller kullanılırsa biraz daha iyi olabilir arkadaşlar. Bu çok böyle inanılmaz farklılık yaratmaz. Bu konuda da çok fazla spekülasyon olabiliyor. E, fakat yine de az da olsa mantıklı bir ilişki kurabiliyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, çok büyük ve önemli şeyleri atlamadığımı düşündüğüm için bu videoda bahsetmediğim bir faktör varsa uğrunda çarpışmaya, çok fazla para harcamaya değmeyeceğini düşünüyorum. Her zaman Kolay yollar aramaktansa veya supplementler, kaçamaklar, doping iğneleri aramaktansa hayatımızı düzene koymak, kendimiz hakkında iyi düşünmek, iyi alışkanlıklar oluşturmak bize en iyi sonuçları verecektir. Çünkü kısa yol, shortcut dediğimiz şeylerin çoğu bizi kısa devrede yaptırabiliyor. Ve genelde de öyle bir şey olmuyor zaten. İnsanlar bunu abartıyorlar. Biz her zaman işin doğal ve mantıklı tarafındayız. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.